Bir zat esnaflıkla meşgulmüş. Vefat etmeden önce yatıyor. Böyle hasta yatağında. Çocukları bakmış, Ahmet sen buradasın. Hasan sen buradasın. Hüseyin sen buradasın. Dükkanı kime bıraktınız demiş. Ölürken daha şey düşünüyor. Latife bu bir fıkra da. Oğlum üçünüz de buradasınız, dükkanı kime bıraktınız? Kabir karşısına çıkmış. Azrail aleyhisselam ha geldi ha gelecek. Hala hesap peşinde. Mal peşinde. Tarla peşinde. Bağ, bahçe peşinde. Ne ekerim ne biçerim peşinde. Allah Celle Celaluhu. Kabir karanlığımı aydınlatacak neyin var? Düşünmen gereken o değil mi senin? Rabbinle baş başa kalmak üzere giderken son anlarında فَلَوْلَا اِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومُ Can boğaza gelince ne olacak haliniz? وَاَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ O esnada siz bakıp kalacaksınız. وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَاكِنْ لَا تُبْصِرُونَ Biz diyor Allah Celle Celaluhu, meleklerimizle vefat etmek üzere olan kimseye sizden çok daha yakınız ama siz bizi görmezsiniz, meleklerimi de görmezsiniz diyor. Bunu düşünsene, malı düşünme zamanım ama düşünemez. Neden? Çünkü nasıl, nasıl yaşarsa öyle ölür insan. Ben birazcık hayır yapacağım ama hocam imkanlarım yerine geldikten sonra diye bekleyen adam hiç hayır yapamadan ölür büyük ihtimalle. Allah korusun.